Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sözlerime başlamadan önce Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde şehit düşen Üsteğmen Ömer Delibaş ve Teğmen Kaan Kanlıkuyu evlatlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine sabır, Necip milletimize başsağlığı dilerim. Rabbim vatanımızın bütünlüğü için mücadele eden yiğitlerimizin yar ve yardımcısı olsun. Büyük Türk milleti ebedi müddet var olsun. Bugün vekili olduğum Yunus Diyarı Eskişehir ve ilçelerinin sorunları hakkında gündem dışı söz almış bulunmaktayım. Muhterem heyetinizi ve genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Bütün dünyayı etkisi altına alan pandemi, globalizm fikrinin sonunu getirmiş, arz, talep ve lojistik zincirlerini kırmış, toplumları ulus devlet sınırlarında üretip tüketmeye yöneltmiştir. Irk, din, dil, mezhep hatta cinsiyete kadar her türden farkın hizip ve ayrımcılıkla körüklendiği coğrafyamızda yanı başımızda gerçekleşen sıcak çatışmalar, Avrupa'nın ortasındaki işgal girişimiyle tetiklenen petrol krizi, ekonomimizi ve egemenliğimizi hedef alan dış müdahaleler güncel sorunlarımızdır. Oysa ki küresel ısınmaya bağlı kuraklık neticesinde su seviyelerindeki görülecek büyük düşüşlerin sonucu oluşacak kıtlık, ülkemizin ve şehrimin yakın gelecekte karşılaşması muhtemel en önemli sorunların başındadır. Bu nedenle öncelikle ülkemizin bulunduğu iklim kuşağı sebebiyle karşılaşabileceği kuraklık ve kıtlık öngörülebilmeli, yerli ve milli ekonomi modelimizin temelini tarımsal kalkınma oluşturmalı, tarım ve su acil eylem planı hazırlanmalıdır. Tarım, Türkiye'nin stratejik silahı olmalıdır. Sayın milletvekilleri, malumlarınız olduğu üzere Sakarya Nehri'nin en önemli kollarından olan Porsuk Çayı'nın geçtiği Eskişehir, Türkiye'nin zengin ve verimli topraklarına sahiptir. Ancak geçtiğimiz yıllarda Eskişehir'in su kaynağı olan Porsuk Çayı, azalan yağışlar, yanlış ürün seçimi, verimsiz sulama sistemleri sonucunda giderek kurumuş ve Porsuk Barajı'nın su seviyesi düşmüştür. Çiftçilerimiz kısıtlı sulama tehlikesiyle yüzleşerek zor günler geçirmiştir. Dahası dünya genelinde gözlenen tarımsal girdi maliyeti artışları da Eskişehir tarımını olumsuz anlamda etkilemiştir. Kuraklığın yanı sıra Eskişehir'in tarımsal kalkınmanın önündeki engellerden biri de kırsal ilçelerden düzenli olarak gerçekleşen göçler sonucunda şehir merkezine sıkışmış nüfusudur. Nitekim TÜİK verilerine göre Eskişehir'in neredeyse merkezdeki hariç bütün ilçelerin yıllık nüfus artış hızı eksidedir.
Her yıl gözlenen kırsaldan kente gerçekleşen göçler sayesinde bugün Eskişehir halkımın kırsalda ikamet eden nüfusu yaklaşık olarak %10'a kadar gerilemiş ve genç nüfusun büyük bir bölümü kırsalı terk etmiştir. Kent merkezine olan bu yığılmanın önlenmesi için ilçelerin cazip hale gelmesi gerekmektedir. Kuraklık ve kıtlığı önleyecek nitelikte bir üretim, ilçelerde tarım liseleri, bölgelere has uygulamalı tarım teknik okullarının açılmasıyla ve genç nüfusun eğitilmesiyle eğitimli kırsal bir nüfus oluşturulmalıdır. Zira tarım eğitimdir, bilgidir, kültürdür, ortak hafızadır. Köyden kente göçün ivmelenmesinin bir sebebi de hemşerilerimin yaşadıkları ulaşım sorunlarıdır. Yüksek hızlı trenlerin hayatımıza girmesiyle beraber kırsaldaki ara istasyonlar unutulmuş, şehirdeki bölünmüş yol eksikliği neticesinde ilçedeki vatandaşlarımızın şehir merkezine uzak kalmış, merkeze yığılan nüfus da trafik sıkışıklığıyla yüzleşmek zorunda bırakılmıştır. Nitekim Eskişehir'de en fazla ölümlü ve yaralanmalı trafik kazalarında meydana geldiği yollar kamuoyunda ölümlü yol olarak adlandırılmıştır. Bu bağlamda demir yolların ülkemizdeki merkezi, havacılık sanayinin gelişen yıldızı ve Türk Dünya Kültür Başkenti seçilen Eskişehir'in sorunlarına kulak verilmeli ve hak ettiği yatırımlar için gereken kaynaklar aktarılmalıdır. Buradan hareketle ilçelerimize merkeze bağlayan ve hemşehrilerimizin bitmesini dört gözle beklediği Eskişehir Alpu Mihalıççık yolu, Eskişehir Sarıcakaya yolu ve Eskişehir Seyit Gazi Kırka yolu projelerinin en kısa sürede biteceği ve bu kısa haber vermek ister. Eskişehir Hasan Polatkan Havaalanı ile ilgili sorunu çözüme kavuşturmamızı sağlayan Ulaştırma Altyapı Bakanımıza teşekkür ederim. Sözlerime son vermeden önce lideri Sayın Devlet Bahçeli olan Ülkücü Hareket'in Necip Türk milletinin teminatı, Necip Türk milletinin de Rusya-Ukrayna görüşmelerinde görüldüğü üzere dünya sulhunun güvencesi olduğunu bir kez daha hatırlatmak isterim. Dünya barışının ve adaletin
Buyurunuz efendim.
Türk devletinin var ve güçlü olması ülkücü hareket olarak bizlerin asli hedefidir. Bu duygu ve düşüncelerimle Eskişehir'in bütün sorunlarının yakından takipçisi olduğumu bu kürsüden bir kez daha belirtir. Muhterem heyetinizi ve kıymetli hemşehrilerimi saygıyla selamlarım.